TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sarı lacivertli ekibe geçtiğimiz sezon 15 milyon euro bonservis bedeliyle Marsilya'dan transfer olan CENGİZ ÜNDER, yaşadığı sakatlıklar ve form durumundaki iniş çıkışlar sebebiyle kendisinden istenilen performansı gösteremedi. Yaz transfer döneminde yeni teknik direktör Mourinho'nun da gözüne giremeyen Cengiz'e teklif var. Fenerbahçe Teknik Direktörü José Mourinho, sarı lacivertli takımın kanat oyuncusu Cengiz Ünder'in biletini kesmişti. Portekizli hocanın, yıldız futbolcuyu takımda neden istemediği de ortaya çıktı. Tecrübeli teknik direktör için kanat oyuncularının savunma yardımları oldukça elzem. CENGİZ Ünder'in, Jose Mourinho'nun talep ettiği savunma yardımını yapamadığı için gözden çıkarıldığı öğrenildi. José Mourinho tarafından istenilmeyen CENGİZ ÜNDER, menajeri aracılığıyla kendisine kulüp arıyordu. Fenerbahçe ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunan milli futbolcunun güncel piyasa değeri 14 milyon euro. Sports Digital'in habere göre, Katar Ligi ekiplerinden Al Arabi, Cengiz Ünder'e transfer teklifinde bulundu. Fenerbahçe'nin yıldız oyuncusu, kendisine yöneltilen bu teklifi kabul etmedi. Sarı lacivertli yönetim ise bu gelişmenin ardından Katar ekibinin teklifini yükseltip yeniden kapıyı çalmasını bekliyor. CENGİZ ÜNDER, Fenerbahçe'de geçtiğimiz sezon 33 maçta görev alırken 9 gol katkısında bulundu ve takımı adına 2 de asist yaptı. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.